Biliyorum ve olayların içinde olduğu için ona da güveniyorum. Oradaki Enes'e, işte Baran vesaire de oradaymış. Herkes oradaymış. Bu free atılırken işte makarna yalan, tek aşk Ema derken. O yüzden inanıyorum yani. Ve kimsenin bilmediği şeyleri Ema'ya söylediğini öğrendikten sonra. Böyle bir durum.
Ya ben yalan söylemem zaten. Yalan söyleyecek bir durum yok.
Özyüz profili olan, Özyüz sayfası olan kişiler için de şunu söylemek istiyorum. İstiyorsanız ikimizi birden sevmeye devam edebilirsiniz ama lütfen artık edit yapmayın. Lütfen videolarımın altına Yusuf'la barış, Yusuf'u affet yazmayın bu sefer. Artık yazmayın çünkü. Bu kadar.
Falan filan demiştim.
Evet, Yusuf benim için ağladığını falan filan söylemişti. Eman'ım diyorum. Halime ablanın kucağında ağladım senin için falan filan demişti. Orada benim için ağlamamış. 4 sene önceki sevgilisi için ağlamış.
Evet, ben hani bu konuda şey yapamam. Neydi onun adı? Senin için ağlamış olsa ağladı derdim.
Hı hı.
Biz evet o gün üçümüz beraber ağladık ama senin adın geçmedi.
Hı hı.
Yusuf'un eski hikayeleri, başından geçmiş olayları bana anlattığı için üçümüz beraber oturduk ağladık.
Hı hı.
Sonra içeride de ağladık. Ama sevgili konusu geçmedi. Sadece 4 yıllık sevdiği bir kızın konusu geçti. Onun dışında bir kızın adı geçmedi.
Anladım.
Sadece onun hayat hikayesi hakkında falan.
Yapıyorduk Hediye ablayla birlikte. Ver dedim, o da veremem amına koyayım, saçmalama yaptı. Aranız zaten bozuk dedi.
O zamandan beri şey olabilir mi? Herkes aynı şeyi söylüyor olabilir mi o zamandan beri?
Bilmiyorum ama o tokanın senin olduğunu ben öyle biliyorum.
Her neyse, öyle bir şey bile olsa Ema'ya farklı,
Bize ise ablamın şeyi
Ema'ya farklı.
falan dedi. O zaman orada diyebilirdi yani Özgür'ün tokası diye. Yani beni kendine şey yapmak için aynen.
Hem ayranım dökülmesin hem de <laughs> hem ayranım dökülmesin hem de Ema'dan vazgeçmeyeyim, Özgür'den vazgeçmeyeyim anlamında. Her türlü bana da yalan söylemiş olsa, ona da yalan söylemiş olsa ikili oyunu, iki insanı birden yanında tutmaya çalışması bence hoş bir davranış değil. Bundan sonra kesinlikle görüşmek istemiyorum kendisiyle. Git. Git hayatımdan. Allah belanı versin dedi. <clears throat> Son dinlediğimde bunları duydum. Daha hiçbir şey duymak istemiyorum. Kırılan ben. Her şeyi öğrenen ben. Ama küfür yiyen yine ben. Her duyduğuna inanıyorsun. Az önce ben kovuldum arkadaşlar. Her şey sosyal medyada gözüktüğü gibi değil. Az önce evden kovuldum. O beni çok sevdiğini düşündüğünüz abiniz verdiğim kar küresiyle, işte güya benim olan tokayla story atan, güzel kadın şarkısıyla story atan kişi bana dedi ki, küfür ederek söyledi bunu. Yani bunu küfür olarak anlayın. Git evden. Allah belanı versin dedi. Evden kovdu. Bu senin evinden kovdu beni. Ya kendi kulaklarımla duyduğum şey.
Dünyanın en haklı insanı olsa ne olacak ki şu anda? Dünyanın en doğru insanı olsa ne olacak? Kendi kulağımla duyduğum şey de mi yalanlayacak bana? Hı? Evdeki herkes şahit, onlar da yalanlasın. Her duyduğuna inanıyorsun. Az önce ben